Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Romantik kavuşma Sinem Ünsal ve Berk Çankatı'nın aşk pozu sosyal medyanı salladı. Uzak şehir dizisinin çekimleri nedeniyle ayrı kalan Sinem Ünsal ve Berk Çankatı çifti nihayet kavuştu. Çiftin sosyal medya hesabından paylaştığı bu kare takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Kanal D'nin reyting rekormeni dizisi Uzak Şehrin çekimleri nedeniyle bir süre ayrı kalan Sinem Ünsal ve Berk Çankadı hasret gidermeye sonunda fırsat buldu. Ünlü çift kavuştuk notuyla paylaştığı asansör karesi sosyal medyada büyük ilgi gördü. Uzak şehirde aile karakterini canlandıran ünlü oyuncu Sinem Ünsal sevgisi Berk Çankatı ile yeni karesini Instagram'ında paylaştı. Uzak şəhərdə canlandırdığı, ailə xarakteri ilə geniş kütləndə adından duyuluran Sinəm Ünsal, sevgilisi Bəxtcan Qatı ilə romantik paylaşım gəldi. Mardin-də çəkilən dizinin yeni sezon çəkilimlərində başlayınca sevgililər ayrı qaldı. Sinəm Ünsal sevgilisi və məsləhkdaşı Bəxtcan Qatı ilə fotoqrafını paylaşaraq özlüyün notu düşdü. Sinəm Ünsal Bəxtcan Qatı ilə asansördə çəkilmiş fotoqrafını paylaşaraq cavuşluq sözləri yerdirdi.